Selamlar, iyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çok fazla sorulan bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Sakin sakin çözersek, adım adım gidersek soruyu doğru yapabiliriz bence. Soruyu okuyalım. Sarışın, esmer ve kumral sporcuların olduğu 24 kişilik bir grupta aşağıdaki kurallara göre bir oyun oynanıyor. Sarışın sporcular her soruya doğru, esmer sorular her soruya yanlış. Kumral sporcular eğer bir soruya doğru cevap verirlerse bir sonrakine yanlış, eğer bir soruya yanlış cevap verirlerse bir sonraki soruya doğru cevap veriyor. Bu grupta herkese sırayla 3 tane soru soruluyor. Kaç tane kumral sporcu vardır? Öncelikle şurayı iyi anlayalım. 3 tane soru var. Hemen şöyle yazayım. Sarışınlara S dedim. Sarışınlar 3 soruya da doğru cevap verecek. Esmerler E harfiyle sembolize ettim arkadaşlar. Onlar da her soruya yanlış cevap verecek. Olay kumrallarda. Kumralları ikiye ayırayım arkadaşlar. C grubu kumrallar ve D grubu kumrallar. C grubundaki kumrallar ilk soruya doğru, ikinci soruya yanlış, üçüncü soruya doğru cevap versinler. D grubundakilerse ilk soruya yanlış, ikinciye doğru, üçüncüye yanlış cevap versinler. Böyle yaparsak sanki işin içinden çıkacak gibiyiz. Şimdi bu birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda sarışın mısın diye soruluyor. Sarışınlara sarışın mısın diye sorarsak ve doğru cevap vereceklerse sarışınların hepsi evet diyecektir. Esmerler sarışın mısın diye sorulduğunda yanlış cevap verecekler için evet biz sarışınız diyecekler. O zaman E harfini de aldım. Kumrallar arkadaşlar C grubu kumrallar doğru cevap verecekleri için biz kumralız diyecekler. Yani evet demeyecekler sarışın mısın sorusuna. D grubundaki kumrallar yanlış cevap verecekler için evet biz sarışınız diyecekler. Yani D harfini de alacağım. S artı E artı D eşittir 21. Toplamları zaten 24'tü. Demek ki C harfi otomatikmen 3 çıktı değerli arkadaşlarım. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Kumral mısın diye soruluyor. Sarışınlara kumral mısın deyince sarışınlar doğruyu söyleyeceği için evet demezler. Esmerler yanlış cevap verecekleri için esmer birine kumral mısın dediğinde yanlış cevap verecekse evet ben kumralım der. Yani E harfini yine aldım. C grubundaki kumrallar kumral mısın deyince arkadaşlar yanlış cevap verecekleri için biz kumralız demezler, değiliz derler. D grubundaki kumrallar doğru cevap vereceği için kumral mısın sorusuna evet biz kumralız derler. Yani E artı D eşittir 14 çıkar. Buradan da arkadaşlar S artı E artı D 21, E artı D 14 ise S 7 çıkar. Ve üçüncü soru arkadaşlar esmer misin diye sorulduğunda sarışınlar hep doğruyu söylediği için esmer misin dediğinizde evet demezler. Esmerler yanlış cevap verecekleri için biz esmeriz diyemezler. Yani evet diyemezler. Kumrallar C grubundaki kumrallar arkadaşlar doğrucu oldukları için doğru cevap verdikleri için biz esmer misin diye sorduğumuzda bize evet diyemezler. Ama D grubundaki kumrallar yanlış cevap verecekleri için esmer misin diye sorulduğunda Evet biz esmeriz derler. Yani D de buradan 10 çıkar. Bize kimi soruyor? Kumralları, yani C ve D'nin toplamını soruyor. 10 tane burada, 3 tane burada toplayınca 13 doğru cevabımız olur arkadaşlar. Bir tık zor bir soruydu. Bazı arkadaşlar anlatım bozukluğu olduğunu da düşündü. Ancak bu şekilde yazarsanız birinci soruya doğru yanlış doğru yanlış bu şekilde kodlarsanız soruyu daha rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın.